T E B KOBİ T V'nin değerli izleyenleri, bendeniz Ekrem Sarısu, Profesör Doktor Şükrü Kızılot Hoca, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Bugünkü programımızda bir Temmuz iki bin on iki tarihinden itibaren yürürlüğe giren Türk Ticaret Kanunu'nun en önemli düzenlemelerinden biri olan bağımsız denetim konusunu ele alacağız. Çoğu meslek mensubunun bildiği gibi elli altı yıl yürürlükte kalan e, eski ticaret kanunumuz bir Temmuz iki bin on iki tarihinde çöpe atıldı ve onun yerine sıfırdan hazırlanan on yıllık bir hazırlık süreci geçiren e, yeni Türk Ticaret Kanunu'nun büyük bir bölümü bir Temmuz iki bin on iki tarihinde yürürlüğe kondu. Ancak yeni Türk Ticaret Kanunu içerisinde radikal düzenlemeler içeren bağımsız dış denetim ve defter tutma hükümleri yılbaşından sonra, yani bir Ocak iki bin on üç tarihinden itibaren yürürlüğe girecek. Denetimde e, sevgili hocam, Türk Ticaret Kanunu'nda denetim müessesesi e, daraltıldı ve hangi şirketlerin denetime tabi olacağının belirlenmesi konusunda Bakanlar Kurulumuza yetki verildi. Yasa yürürlüğe girdikten beri de e, bütün şirketler acaba biz denetime tabi olacak mıyız, olmayacak mıyız diye haklı olarak KOBİ'ler ve şirketler merak içinde. Niye merak içinde? Çünkü bağımsız denetime tabi olduğunuz zaman ek yükümlülükler geliyor. Mali yükümlülükler geliyor. Maliyeye karşı bazı yükümlülükler geliyor. Ona tabi miyim, tabi değil miyim diye bir merak var idi.
Öncelikle bir cümleyle özetleyelim. KOBİ'ler bağımsız denetime tabi olmayacaklar. KOBİ'lerin bekledikleri buydu. Bunu başında söyleyelim. Bakanlar Kurulu kararının taslağına göre e, aktif büyüklükleri yüz elli milyon lira ve üzerinde olanlar. İkincisi e, yıllık net satış hasılatı iki yüz milyon lira ve üzeri olacak. Üçüncüyü de söyleyeyim. Çalışan sayısı beş yüz ve üstünde olacak. Üç tane koşul belirlenmiş. bir, iki, üç. Bu üç taneden İkisine sahip olması gerekiyor. Bağımsız denetim olayından kapsamına girmesi için üç göstergeden, üç kriterden ikisine sahip olmak gerekiyor.
E, o çok daha iyi. E, sevgili hocam, bir şirket bunlardan bir tanesini aşabilir ama ikisini birlikte aşacaksın dendiğinde aşmayabilir.
İkisine, evet. Mesela beş yüz ve üstünde işçi çalıştırma olayı KOBİ tanımının dışında bir olay bir defa.
Evet, iki yüz elli galiba KOBİ'ler.
Evet. Dolayısıyla KOBİ'lerin beş yüzün üzerinde bir işçi çalıştırması söz konusu değil.
Değil. Dolayısıyla onlar buradan kurtarıyor.
Yıllık net satış hasılatı da iki yüz milyon lira ve üzeri, o da değil KOBİ'lerin. Bir başkası da aktif toplamları, aktif büyüklüğü yüz elli milyon lira ve üzeri. E, KOBİ'lerin bu sıraladıklarımızdan üçü de tutmaz. Yani üç şarttan bir tanesi bile yoktur.
Evet. Üçünden ikisi e, tutabilir e, göre çok zor.
Kaldı ki ikisi tutarsa dediğine göre biri bile zor. Rahatça diyebiliriz ki KOBİ'ler bağımsız denetimin kapsamı dışında kalıyorlar.
Evet. Değerli izleyenler, Sayın Şükrü Hocamızın da e, işaret e, buyurduğu gibi KOBİ'lerimizin yüzde doksan dokuz hatta yüzde yüzü e, bağımsız dış denetim kapsamı dışında kaldı. Bu gayet güzel. Diğer şirketlerimizin de, diğer şirketlerimiz de yılbaşı itibariyle ortaya çıkacak mali tablolarına bakacaklar. İlk bakacaklar yer aktif toplamları. Mali tablo, tablolarındaki aktif toplamları yüz elli milyon lirayı geçiyor mu? Geçiyorsa tamam. Üç şarttan bir tanesini sağladılar. İkinci bakacakları e, kriter yıllık net satış hasılatı. Yıllık net satış hasılatı iki yüz milyon T L'yi geçiyor mu? Geçmiyorsa tek başına oradaki aktif toplamı bir şey ifade etmiyor. Üçüncü kriter çalışan sayısı. Çalışan sayısına bakacak, beş yüzü geçiyor mu? Geçmiyorsa bu şirketimiz dış denetime tabi değil. Ancak bu üç şarttan ikisini sağlayan şirket e, bağımsız dış denetime tabi olacak.
Evet. Mutlaka denetime tabi olacaklar var. Onlar KOBİ'leri yakından ilgilendirmiyor. Bankalar, faktörük şirketleri, aracı kurumlar, halka açık olan şirketler, borsada işlem gören şirketler, bireysel emeklilik şirketleri gibi Büyük şirketler, kurumlar bunun kapsamındalar.
Sigorta şirketleri, Hocam işaret ettiğiniz şirketler zaten yeni Türk Ticaret Kanunu yürürlüğe girmeden önce de uluslararası muhasebe standartlarına ve U F R S dediğimiz uluslararası finansal raporlama standartlarına tabi idiler.
Evet. Evet.
Onlar zaten yeni Türk Ticaret Kanunu'ndan evvelde bunlar uluslararası bir boyut olduğu için bunların e, finansal raporları uluslararası kurallara göre hazırlanıyor ki yabancı bir yatırımcı bunların e, finansal sonuçlarına bakıyor ve bu şirket tahviline veyahut da hissesine yatırım yapayım yapmayayım diye karar veriyor. Dolayısıyla bunları biraz ayırmak evet. lazım. Haklısınız. E, bunlar zaten tabiydi. Tabii yeni Türk Ticaret Kanunu'na göre de tabi olacaklar. O zaman hocam bu bana göre e, şirketlerin yüzde biri dahi bağımsız dış denetime tabi değil.
Evet, hatta
Daha da az, yarımı gibi
yüzde doksan dokuz buçuğu bu olayın dışında kalıyor.
dışında kalacak
Bizi burada özellikle ilgilendiren KOBİ'lere yönelik olduğu için programımız, onlar merak ediyor.
programımız KOBİ'ler, evet.
KOBİ'ler bağımsız denetimin dışında kalıyorlar. Nokta.
Nokta. Peki. Çok teşekkür ederiz sevgili hocam.